Diyorum. Biz çok çalışıyoruz sandıkta.
Sağ olun.
Size güvenmek istiyoruz. O sayıları gece ikide kimse vazgeçmesin istiyoruz.
Güvenin lütfen. Güvenin lütfen. Güvenin, her anını takip ediyorum.
Ne olur.
Hiç vazgeçmeyiz.
Ama sizden bekliyoruz verileri.
Elimiz tamam, ben de o biz biz hem oradayız, hem Y S K'dayız, hem İstanbul'dayız, hem genel merkez, gözümüz gibi bakıyoruz sürece.
Biz Y S K'ya bırakmanızı istemiyoruz sizi. Yani çok zor toparlanıyor şu an herkes. Buna ihtiyacımız var.
Evet, toparlayacağız. Pazar günü sandıkta görev alan herkesi Maltepe'ye davet edeceğim.
Tamam.
Gelirsin inşallah.
<laughs> İnşallah.
Çok sevgiler. Duyarlılığın için teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İyi ki varsınız. Merhaba.
Elini sıkabilir miyim?
Tabii sıkabilirsin. Gel.
Miydiniz?
Ya.
Tacımız.
<laughs> Vallahi öyle mi mezuniyet?
Bugün bizim mezuniyetimiz de. Evet. Evet.
Ha, hadi. Hadi bakalım. Ben de Galatasaray mezunu oldum. Tamam. Güzel.
Seçim benim mental
Başarılar.
Abi.
toparlayacak tek şey Ekrem İmamoğlu'nu görüp bir sarılmak.
Hadi.
Verin lütfen.
Yolunuz açık olsun. O e, beraber edeceğiz.
Başkanım bir umut verin ya.
Siz, sizle beraber sandığa sahip çıkın.
Hepimiz müşahit.
Tamam mı?
Müşahit oluyoruz.
Çok güçlü olun.
Müşahit oluyoruz.
Kararlı olun. Arkadaşlarınızı ikna edin. Oy kullansınlar.
Hepimiz müşahit.
Bir de bir de bir de oylarınızı istiyoruz, tamam mı?
Bizden fire yok. <laughs> Hepsi size.
Ailelerinize de başarılar diliyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz.
Başkanım Van'dan sevgiler.
Kardeşim benim, hoş sefa geldin.
Flashlı oldu, pardon.
Adamsın başkan, adam.
Evet, sağ ol.
Ben aramızda
Kazanıyoruz sizinle. Çok
Kazanıyoruz.
kalmasın artık.
inanıyorum.
Artık aramızda kalmasın.
<laughs> Çok inanıyoruz. Aynen öyle. Lütfen sandığa, sandığa gelin.
Geliyoruz.
Müşahitiz başkanım.
Tamam, hep beraber.
Müşahitiz başkanım.
Harikasın.
İyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar canım. Güzel geçsin akşamınız. Harika. Sandıklardayız ona göre hafta sonu, tamam mı?
Ekrem Bey.
Kazanacağız. Kararlı olursa gençler her şeyi başarır.
Merhaba. Manisa.
Asla
Başkanım.
Senin için üniversiteden geldik.
vazgeçmek yok. <laughs> Hoş geldin.
Çanakkale'de okuyorum, senin için geldik.
Ay sağ ol, teşekkürler. Hoş geldin. Bölüm ne?
Edebiyat, Türk Dili ve Edebiyatı.
Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim, sizin de inşallah.
Başkanım.
Sandığı unutmuyoruz hafta sonu.
Merhaba.
Tamam, öpüyorum.
Türkiye Gönüllülerindeyim. Manisa Salihli'den geliyorum.
Kurban olurum. Hoş geldin. Hoş geldin.
Çok çalıştık. İki hafta sonra daha çok çalışacağız.
Yine çalışacağız. Aynen. Haftaya haftaya
Kesinlikle.
Başkanım.
devam. Olacak. Bu seçimi halledeceğiz beraber.
Bu seçimde sandıklara hepimiz birlikte sahip çıkalım.
Aynen. Aynen.
Şeffaf olalım. Başka da hiçbir şey istemiyoruz.
Kesinlikle. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Her şey de çok güzel olacak gibi.
Siz varsınız, güzel insanlar var bu ülkede. Her konuyu biz çözeriz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Mimarsınız. Bak burada